Hayır, demin çekiyorum, niye frene basıyor?
He?
Niye frene basıyor?
Yok abi frene basma.
Ha orada orada. <laughs>
Yok çukura girmesin, var ya. Hani bu arızaydı, bunu nasıl açtın?
Barış hadi çamura girmeyeceğim mi? Pay dikkat et pay.
Koş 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 koş.
Koştuk koştuk.
Koş koş abi.
Tamam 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 mı?
Geri şey yap.
Beş kişi Mahmut abi bir şey yapamadılar.
Dur, onu dur. Onu da ona takın. Onu da ona taksın geçmiyorsa.
Yok yok o yırtıldı baksana. Bak.
Bir şey olmaz onu.
Abi onu tam yırtıldı hiç halatımız kalmayacak.
O, o mapayı al yerden bak, mapa yerde kalacak.
Bu <laughs> kırılamam.
Ya doğrudur o. Preste doğrudur bunu. Mehmet ne yapıyorsun Mehmet?
Mahmut abi sizin yardımınızı bekliyor Harun kardeşimiz.
He.
Ben de kayıt yapıyorum.
He.
Yani belgeleyelim her şeyi.
Ya tamam da Harun'un buraya Harun, Harun.
Mahmut abi. Mahmut abi vurdurma ama ha. Çünkü niye?
Abi demir mecbur kaldık. Çekmiyor araba.
E, vurdurma yani.
Çekilin. Gaz ver. Çek. Hadi.
Aa gaz veriyorum.
Hadi ne oldu?
Şey.
Çek çek. Geliyor. Hadi.
Tamam mı?
Evet.
Abi bir dakika dur ses açayım arazi bir dakika. Tamam şimdi tamam.
Tamam çek Mahmut abi hazır. Lan Harun gaza bas.
Basıyorum abi.
E, teker dönmüyor.
Nasıl dönmüyor işte?
Ha, arkalar önler. Sür Mahmut abi. Bak Mitsubishi'nin gücü yetmiyor. Ya azıcık geri gel. Az geri gel. Ora oydu Mahmut abi. Ha gayret.
Vurdurmam lazım. Vurdurmazsam alamam.
Mecbur vurduracak.
Abi vurdurmasın kurban olayım. Fazla değil az vurdur.
Hadi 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 o zaman. Bir daha deneyelim hadi. O da kalsın.
Hadi hadi sen de gaza bas. Harun tekerler dönmüyor. Ha daha yeni dönüyor. Bir daha vurdur dede. Hayret bir şey ya.
Tam çıkıyor hadi. Hadi. Hadi.
Şuradan alsın. Şuradan.
Mahmut abi az geri gel. Geri gel. Cemal şu halatı tut. Şu halatı tut da azıcık Mahmut abi sen
Şu şuradan alsın bak hele. Araba bu tarafa hareket ediyor. Şuradan alsın.
sağ tarafa doğru diyor, çekerse diyor az geri gel.
Daha bataklık.
O taraf daha kötü diyor. Bir dakika dur. Arabadan indi Mahmut abi dur.
Ya niye araba yürümüyor?
Mahmut abi. Burayı değiştir. Dur bir dakika halatı çıkartayım. Şöyle ver burnunu. Düz çek.
Abi orada daha bataklık.
Abi şimdi ya.